Gereken süreç yukarıdan aşağı doğru gelişiyor. Buradan edindiğimiz alışkanlıkları aslında kentsel dönüşüm süreçlerinde de taşıyoruz biz. Şimdi kentsel dönüşüm yalnızca bugün İstanbul'un, Ankara'nın, İzmir'in ya da diğer kentlerimizin efendim gecekondu diye nitelendirdiğimiz alanlarında uygulanan bir proje değil. Bugün eskimiş, artık bugünün koşullarıyla uyumlu olmayan bazı yapı stoklarının olduğu kooperatiflerde, toplu konut alanlarında da kentsel dönüşüm söz konusu olabilir.
Yaşam ömrünü tamamlamış. Yani bugün betonarmeyi biz 30 yıl kabul ediyoruz.
Ama diyelim.
30 yılını tamamlamış bütün binalar sonuç itibariyle yenilenmek zorunda işin sonu.
Ama orada olay nasıl gelişiyor? Bakın daha ortada yürürlükte bir plan var. Bir imar planı. Diyelim 4 kat, H 1250 işte taksı şu kaksı bu diye tanımlanmış yürürlükte bir imar planı var. O alanlarda pazarlık, emsal pazarlığı yapılıyor.
Evet.
Ben sana 1'e karşılık 3 veririm, 2,5 veririm, neyse 1,5 veririm, pazarlığı üzerinden yürüyor.
Ama bunu yaparken de plan da yok.
Daha ortada, ama ortada plan yok daha.
Bunu yaparken de şunu söylüyor. Diyor ki etrafındakileri de al, mümkün olduğu kadar büyük alanla bana gel diyor.
Büyük alan, ama şimdi bu garanti nerede peki, ben size onu sorayım. Yani ileride o emsal 3 yapmanın garantisi nerede görüyor bunu vaat edenler?
Hiçbir yerde yok.
Ama bunu vaat ediyorlar ve sözleşmeli her yerde böyle başladı.
İşte Fikirtepe'de böyle başladı. İnsanlar işe başladılar. Ama ondan sonra birdenbire Çevre ve Şehircilik Bakanlığı el koydu ve bütün projeleri değiştirdi. Bütün emsalleri kaldırdı.
Ya ben orada bunu şöyle karikatürize ediyorum. Bilmiyorum, Cem Yılmaz'ın son <laughs> sinemalarda da oynayan o parodiler bütününü izlediniz mi? Onun orada bir restorana girip de orada garsonla bir diyalogu vardır. İşte ne vereceksin abime, ne vereyim abime muhabbeti vardır ya, orada böyle bir espri, diyalog yaşanır. Şimdi ben de şöyle düşünüyorum ve bunu başka yerlerde de dile getirdim. Bize kentsel dönüşüm tartışmaları da böyle yürüyor. Kaç emsal vereceksin bana, kaç emsal vereyim sana muhabbetine inmiş durumda.
Ne alacaksın, ne vereceksin? Evet. Yani bu emsali vereceksin de ne alacaksın? Yani onun karşılığı o var. Şimdi bakın geçen programlarımızdan bir tanesinde Ümraniye Dudullu'dan bir vatandaş bağlandı. Diyor ki vatandaş, benim diyor 400 metrekare bir arsam var. Üzerinde diyor 4 katlı bir binam var. Yanımda 10 tane parseli bir müteahhit geldi, arsa sahipleriyle, yani üzerindeki bina sahipleriyle anlaştılar. Orada 2500-3000 metrekarelik bir alan yarattılar ve bu alanda işte 10 katlık, 15 katlık emsaller almak suretiyle bir proje uyguluyorlar. Ben belediyeye müracaat ettim. Bana 4 kattan fazlasını veremeyeceğini söyledi.
Ne vermişti? Buyurun.
Şimdi benim suçum ne diyor vatandaş.
Doğrusu.
Yani benim suçum ne?
Doğru bir soru bu.
Ben ne yaptım diyor devlete ki benim bu hakkımı aynısı olan insanlar bir araya geldiler, böyle bir hak aldılar. Ben şimdi burada üstüne bir kat dahi çıkamayacak bir durumdayım. Ne yaparım, ne yapabilirim diyor. Şimdi böylesine haksızlıklar Çok açık ve net. Ben Beşiktaş doğumluyum. Siz de Beşiktaş Belediye Başkanlığı'na adaysınız.
Yerleşeyim.
Şimdi Beşiktaş'ı ele alın. Beşiktaş'ta özellikle o çarşı, oradan Uzuncaova Caddesi yukarıya çıkan Ihlamur Yolu ve Dikilitaş'a doğru olan alanlar, Abbas Ağa Parkı, bütün onların bulunduğu yerler hepsi çok eski bir yapı dokusu içinde olan, zaten şu anda projeleri dahi bir ara durduruldu. 1/5000'likler yapılmış zannediyorum, 1/1000'likler şu anda belediyede planlama aşamasında. Şimdi burada neyi nasıl yapacaksınız? Neyi nereye dönüştüreceksiniz? Hangi yolları, yani eskiden o yollarda at arabası geçiyordu. Şimdi kamyonlar geçiyor. Yani şimdi burada nasıl bir...
Şimdi burada aslında sistemin çelişkilerinden bir tanesi bu.
Evet.
Partim beni aday gösterir de ben de Beşiktaşlı hemşerilerimiz tarafından tercih edilirsem onlar beni niye tercih edecekler? Ben bazı vaatlerde bulunacağım ve tercih edecekler. Şimdi çelişki nerede biliyor musunuz? Ben orada kentsel dönüşüm yapmak istesem Bakanlar Kurulu bana yetki aktarımı yapmadığı sürece bir şey yapamayacağım. Böyle bir çelişki var mı? Yani dünya örneklerine baktığınız zaman her kentsel dönüşüm projesi yerel bağlamlı bir projedir.
Evet.
Yerelle ilgili bir projedir.
Tabii oradaki insanlara alakadar ediyor sonuçta.
Onlarla alakalıdır. Biz yerinden yönetim dediğimiz kavramı nasıl kavramsallaştırıyoruz? Her sorun aslında ait olduğu yerde çözülmelidir. Eğer her sorun ait olduğu yerde çözülürse o zaman yönetimlerin hiyerarşilerinin de bir anlamı, bir esprisi olur ve ayrışırlar birbirlerinden. Biz de şimdi Ankara ile İstanbul birbirine girmiş durumda yetkiler konusunda. Daha da kötüsü, ben Beşiktaş'ta kentsel dönüşüm yapmaya kalksam, Büyükşehir Belediyesi'nin bile bana aktaracağı bir yetkisi yok. Bana yetkinin doğrudan doğruya Bakanlar Kurulu tarafından, Bakanlar Kurulu'nun yetki göçerimi yapması gerekiyor.
Direkt Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda. Evet.
Evet. Bu inanılmaz bir merkezileşme bir kere. Ama ben burada da şunu söylüyorum.
Biliyorsunuz bu arada Anıtlar Yüksek Kurulu'nu da kaldırdılar. Şu anda Anıtlar Yüksek Kurulu'nun görevleri de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na intikal etti.
Parçalandı ya da. Parçalandı tabii tabii. Doğal sitlerle ilgili yetkiler onlara geçti tabii ki. Bir de öyle de bir parçalanma var. Yani şunu yaşıyoruz aslında biz. Bakanımıza Allah uzun ömürler versin tabii ki. Dilerim daha fazla siyaset yapar ama bu kadar fazla yetkiyi sevmeyi doğru bulmuyorum ben. Yani bir yerellik konusunda, şehircilik konusunda, efendim kentleşme konusunda Türkiye bugüne kadar şimdiki bakanımız kadar çok yetkili bir bakan görmedi. Dünyada da örneği yoktur herhalde. Bilmiyorum. Murat Balamir hocamız şey diyor. Paris'i 1853-1871'de yerle bir eden Baron Haussmann'da bile bu yetkiler yoktu diyor. Ya böyle bir benzetme yapıyor. Bu ilginç bir benzetmedir. Ben şuna inanıyorum.
Aslında şehircilik dediğimiz zaman, belediye hizmetleri, yerel yönetim uygulamaları dediğimiz zaman buranın merkezi yönetimle yerel yönetim alanındaki bir çatışma alanına dönüşmemesi, asıl olanın görevlerin yurttaşlarımıza götürülecek olan hizmetlerin aksamadan yürütülmesi bağlamında ele alınması gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Siyaset kuşkusuz bir ayrışmadır, bir farklılaşmadır. Dolayısıyla merkezi yönetim böyle, yerel yönetim böyle olduğu zaman bu hizmet yürümez ya da sen bana oyunu bak ben merkezde kaldığım sürece sen onu desteklersen ben sana da hizmet götürülmesini engellerim tehditleri üzerine kurulu bir sürecin demokrasimiz açısından iyi olmayacağını düşünüyorum. Bu görev ayrışmasının tanımlanması gerekir diye düşünüyorum. Dolayısıyla ben Beşiktaşlı hemşerilerimize, İstanbul hemşerilerimize yerel düzlemdeki sorunları birlikte çözmeyi, yerel demokrasiyi vaat ediyorum. Yerel demokrasi dememin nedeni de o.
Evet.
Yani sonunda biz kimseye sormadan yetkiyi kullanma alışkanlığındayız biz. Temsil demokrasi zaten değil mi? O nedenle iflas etmedi mi?
Zaten öyledir yani belediye başkanlığı zaten bu anlam taşıyor. Yani belediye başkanlığı tamam bir takım siyasi partiler var ama sonuç itibariyle orada halkın belli bir dönem kendisini yöneteceği başkanını seçmesinden kaynaklı bir olay.
O nedenle var olan bir yönetim biçimi bu, yerel yönetimler.
Evet, evet, evet.
O nedenle varlar.
Ve bir taraftan da yani merkezi hükümetin de genel politikası içinde yerelleşme, işte bu yerel yönetimlere daha çok yetkiler verelim vesaire filan diye başlayan bir sürecin ve bazı yerlerde böyle devam eden bir sürecin ondan sonra imar bakımından bu kadar kısıtlayıcı biçimde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlanması, hatta Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ruhsat ve yapı kullanma izni verme yetkisine dahi sahip hocam şimdi.
Yetkisi de var. Doğru, doğru.
Yani bu yani böyle bir şey yok yani.
Doğru, doğru. 6306'da.
Bu akıl dışı bir olay.
Efendim şöyle, 6306 sayılı yasada her tür ve ölçekte planı yapma yaptırma yetkisi.
Evet.
Bu inanılmaz bir şey bu. Hayır, bırakın plan yapma yaptırma yetkisi. Diyelim ki sizin konutunuzun olduğu yerde efendim bir riskli alan ilan edildiyse ve böyle bir uygulama yapılacaksa siz istemiyorsunuz ama sizin yerinize veraset belgesi çıkarma yetkisine bile sahip.
Evet. Evet.
Ya ben istemiyorum canım, babamın üzerine kalsın, onun üzerine görünsün rahmetli babamın.
Sonra o riskli alanlarda da yani jeolojik yapının böyle peynir keser gibi bıçakla kesildiği yerler varit değil. Eğer siz zeminsel olarak bir riskli alan görüyorsanız o riskli alan parsel bazında değil bölge bazında ele alınması gereken bir şey sonuç itibariyle.
Pardon Muzaffer Bey, anlayamadım ne dediğinizi. Ya siz üstadım, şimdi benim elimde bazı rakamlar var.
Yani <laughs> şimdi parsel diyorlar ki şu parsel, şu parsel, şu parsel riskli alan.
İzin verir miyiz? İzin verir miyiz?
Nasıl oluyor burası riskli alan? Peki onun yanındaki böyle <laughs> peynir mi kestik? Yani bu tarafı risksiz, bu tarafı riskli.
Şimdi izin verirseniz bakın. Bugüne kadar, bugün buraya yayına gelirken bir kez daha kontrol ettim. 1 Aralık'ta Bakanlar Kurulu son karar vermiş. 101 tane Bakanlar Kurulu kararı var. Riskli alan
Evet.
Tarif et.
Konusunda 101 tane Bakanlar Kurulu kararı verilmiş ve bunlar da toplamda 152 tane alanı kapsıyor. Türkiye genelinde 37 kentimizde. En fazla riskli alan kararı verilen kent İstanbul, 25 Bakanlar Kurulu kararı verilmiş 42 tane alanda. Şimdi ben bu olayı 10 gün önce Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği
Ve bunların içinde avcılar yok.
İKK'nın düzenlediği yerde ben bunu Oğuz Gündoğdu Hoca'ya sordum. 3. Kent Sempozyumunda. Sen dedim Bakanlar Kurulu üyesi olsaydın nereden başlardın riskli alan kararı almaya diye sordum. Hiç duraksamadan dedik avcılardan.
Avcılar.
Ama yok. İstanbul'a bakıyorum ben.
99 depremindeki sonuçları belli hocam bir kere.
Avcılar yok, Beylikdüzü yok, bunun içinde Maltepe yok. Bunlar fay hattına en yakın olan risk altındaki tam da sıkıntılı olan alanlarımız.
Evet. Fay hattına en yakın olan ve zemin bakımından deprem yükünü arttıran zemin yapısına sahip olan yerler bunlar.
Bir diğer öbürü de şu. Yani ben hepsini tabii incelemek gerekiyor bunların. Siz belli ki ben son zamanlarda yazdım bazı yazıları incelemişsiniz. Parsel ölçeğinde verilmez diyorsunuz. Var.
Var, öyle vermişler.
Etiler Polis Meslek Yüksekokulu.
Evet.
Onu anlatıyorum hep. Yani koordinatlarını girdiğiniz zaman efendim parselin sınırından geçiyor. Nasıl ölçtünüz diye soruyorum. Yani o sınırın şurası nasıl riskli olmuyor da burası oluyor?
Burası evet.
Parselin içi oluyor da dışı nasıl olmuyor?
Dışı olmuyor.
Yani demek ki aslında burada bu yasayı afet riski altındaki alanları bu riskten kurtarmak amacı değil de başka saikler de belirliyor, niyetler de belirliyor ve buralarda önemli bazı kentsel dokular ne?
Şunu incelemek lazım. Onu incelemedim. Bu riskli alan tarif edilen yerlerin acaba belediyelerin koyduğu emlak beyan değerleri ne kadar? Yani Etiler'de böyle bir yer eğer riskli alan elde ediliyorsa, burası 5000 TL ise bilfarz mesela metrekaresi, öbür tarafta metrekaresi 500 lira olan ya da 50 lira olan bir yer gerçekte riskli de olsa aslında oranın riskli olmadığı konusunda olup olmaması bu dönüşümü yapanları ilgilendirmiyor sonuç itibariyle.
İncelemek gerekir.
Evet.
Ama işte burada sorun nerede? Sorun orada yaşayan yurttaşlarımızın yaşam güvenliğini sağlamak mı? Yoksa şu anda yürümekte olan ekonomik süreçteki bazı sıkıntıları inşaat sektörü üzerinden çözmek mi? Ruşen Keleş hocamız, öğretmenimiz, şehirciliğimizin duayeni bir makalesinde, bir konferansında şunu söylüyordu. Kentsel dönüşüm alanları yalnızca gecekondu alanlarından oluşmaz. Kentin bütününden kopuşmuş, eskimiş bazı dokuları, bu sanayi alanları olabilir, liman, tersaneler olabilir, şunlar olabilir, bunlar olabilir. Yanı sıra tarihi ve kültürel değerlerimizin olduğu alanlar, birçok alan olabilir. Eskiyen konut stoklarının olduğu alanlar olabilir.
Bunlar birincil olarak kentsel dönüşüm alanı olarak belirleyeceğimiz, amaç olarak belirleyeceğimiz alanlardır. Bir yan amaçta bu alanları bir taraftan dönüştürürken inşaat sektörünün de canlanması da bir yan amaç olarak hedeflenebilir diyor. Oysa biz birincil amaç olarak inşaat sektörünün canlanmasını koyuyoruz biz.
İnşaat sektörünü canlandıralım. Evet.
Dolayısıyla inşaat sektörünü biz nerede canlandıracağız? Sizin sözünü ettiğiniz gibi efendim rant değeri olmayan alanlarda inşaat sektörü niye girsin oraya? Dolayısıyla o prim yapacak dediğimiz alanlarda yaptığınız yapı prim yapacaksa eğer oralara girmeyi inşaat sektörü tercih ederse o zaman biz ne kadar sağlıklı olarak bu konuyu uyguluyoruz ona bakmamız gerekiyor.
Amacından aşmış vaziyette. Çok kısa bir aramız var hocam. Değerli izleyicilerimiz, çok kısa bir aradan sonra tekrar birlikte olacağız. 30 saniye sonra birlikteyiz efendim. Evet, tekrar birlikteyiz değerli izleyicilerimiz. Hocamızla kentsel dönüşümün uygulamaları ile ilgili konuşuyoruz.
Şöyle sürdürebilir miyim izin verirseniz aradan önceki kısımda tamamlayamadığım şeyi şöyle vurgulayayım.
Buyurun. Buyurun.
Bu konu bir kere çok önemli. Asla aceleye getirilmemesi gereken bir konu. Bir kere rakamlara baktığımız zaman Türkiye'deki rakamlara biz 15-20 yıl daha bu konuyla iç içe yaşayacağız.
Aynen öyle.
Bu bir gerçeklik. Evet. Niye? Çünkü bakanımızın kendisinin ifade ettiği rakamlara baktığımız zaman Türkiye'deki konut stoku rakamlarına bakıldığı zaman ki onlar da çok gerçekçi rakamlar değil. Çünkü elimizde 2000 yılından bu yana yapılmış sağlıklı bir konut sayımı yok bizim.
Sağlıklı değil, evet.
8 milyon dolayında bazen 7 milyon diye telaffuz ediliyor bu. Konutun elden geçirilmesi gerekiyor bu dönüşüm bağlamında. Ortalama hane büyüklüğü rakamlarıyla çarptığımızda bu 30-35 milyonluk bir nüfusu ilgilendiren bir konu aslında bu.
İlgilendiren bir konu, evet.
Şimdi 30-35 milyon diye somutladığımız zaman rakamı Avrupa ülkelerine baktığımız zaman kaç tane ülkeyi yeniden kurmak anlamına geliyor bu.
Evet, evet.
Çok ciddi bir konu. Dolayısıyla bizim böyle seçim malzemesi daha bu kentsel dönüşüm üzerinden biz çok seçim eskitiriz. Çünkü bu seçimlerin malzemesi olarak gündeme getirilmemesi gereken önemli bir konudur diye düşünüyorum.
Doğru.
Birazcık daha uzlaşmayı çalışmamız bu konuda gerekir diye düşünüyorum. İki, tabi bugün de ilginç bir gün. Bir taraftan Sayın Balbay'ın özgürlüğüne kavuşmasını kutluyoruz. Bir taraftan bütçe görüşmeleri var bugün.
Evet.
Parlamentoda önemli. Yani ülkemizin ekonomisini de ilgilendiren bir konu bu.
Doğru.
Bütçe görüşmelerinin başladığı bir günde 400-500 milyar dolarlık bir rakamdan söz ediyoruz bu düzeltme için. Bu da önemli bir veri. Ama bana ilginç gelen Muzaffer Bey esas şu. Şimdi Marmara depreminden sonra JICA'nın bir Japon ajansı bu biliyorsunuz. İstanbul'da yaptığı analizlerden sonra 3 tane üniversitemiz de bu konuda görevler almıştı. Boğaziçi, Yıldız ve İTÜ'de bazı altlıkların oluşturulmasına görev almıştı. Ortaya çıkan raporda en iyimser senaryolarda bile olası İstanbul depreminde 223 bin kişinin yaşamını yitireceği yazıyor.
Aynen öyle.
Şimdi bana çelişik gelen nokta şu. 3 ay, 4 ay sonra biz yerel seçimlere gidiyoruz. Ve biz bu seçim olgusunu yerel seçimlerde partiler üzerine bir baskı unsuru olarak ne yazık ki ön plana çıkaramıyoruz. Ya bizim vazgeçemeyeceğimiz en temel hakkımız yaşama hakkıdır.
Evet.
Onun dışında şu kaleme sahip olma hakkından, bu ceketi giyme hakkından vazgeçebilirim de yaşama hakkından vazgeçemem ben.
Yaşama hakkından vazgeçemem.
Ya parselimden de vazgeçerim ama yaşama hakkından vazgeçemem. Yani bu yaşama hakkımızı tehdit eden bir konuyu seçimlerde belirleyici bir unsura dönüştüremiyoruz aslında. Bu bana çok çelişik bir konu gibi geliyor. Dolayısıyla bizim aslında talep etmemiz gerek. Bu kentte güvenli konutlarda yaşamayı, sağlıklı çevrelerde yaşamayı, sağlıklı bir kentsel ortamda yaşamayı bizim talep etmemiz gerekiyor. Bu kentte yaşayan insanlar olarak. Bir bakıyorsunuz kentte gezinirken hiç 2 ay oraya uğramamış olsanız bir tane gökdelen çıkmış oluyor. Yani ben anlamakta zorluk çekiyorum bu kentteki bazı imar, bu kadar keyfi imar hakkını dünyanın siz geziyorsunuz, gezmişsiniz, hiçbir yerde göremezsiniz.
Hiçbir yerinde yok. Hiçbir yerinde yok. Yani buyurun gelin Ümraniye'de şu anda o Finans Park'ın vesaire falan olduğu yerlerde, eski Ümraniye çöplüğünün olduğu yerde 60 katlı,